Günaydınlar herkese, mutlu sabahlar diliyorum. Arkadaşlar, e, gün içerisinde kendinize sürekli tekrar ettiğiniz olumlu bir cümle var mı? Tabii ki var. Peki olumsuz cümle var mı? Elbette, o da tabii ki var. Peki bunun e, sayısı ne kadar? Biliyor musunuz kaç defa tekrar ediyorsunuz ya da bir şeyi kaç defa kendinize sürekli söylüyorsunuz? E, size bu hafta hmm, dost kazığından bahsedeceğim. Dost kazığı nedir? Aslında en büyük dost kazığı kendinizsiniz. Sizin beyniniz sizin dostunuz. Aslına bakarsanız o sadece bir organ, değil mi? Böyle bakıldığında bizi hizmet etmek için var olan, e, verileri toplayan, karşıdaki sinyalleri alan, bakışı, konuşmayı alan, size çeviren sadece bir organ bakıldığında. Ama biz onu o kadar olumsuz cümlelerle dolduruyoruz ki, işte birkaç defa tekrar edip onu oraya o kadar çok yer ediyoruz ki, dolayısıyla kendi söylediğimiz şeye inanmaya başlıyoruz. Ee, tehlikenin boyutu da buradan başlıyor. Dolayısıyla o bizim tatlı dostumuz, beynimiz, bizim kendi sırdaşımız bize düşman olmaya başlıyor. O yüzden kendinize gün içerisinde lütfen olumsuz cümleler tekrar etmeyin. Tekrar ettiğiniz cümleler size geri dönüyor. Sevgiler, hadi spora.